Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Şu mübarek beldede, şu mübarek topraklarda yapmış olduğumuz duaları kabul eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. MUHAMMED'ÜL EMİN Vakfı'nda okuyan kardeşlerimiz adına bir tavaf yaptık. O tavafı da kabul eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, başta İsmail Koç hocamız olmak üzere MUHAMMED'ÜL EMİN Vakfı'nda okuyan ihtisas hocalarımız, hafızlık hocalarımız, hafızlık talebelerimiz ve Arapça talebelerimize Ya Erhamer Rahimin sağlık, sıhhat, afiyette daim eyle ya Rabbi. Uzun ömürler kendilerine ihsan eyle ya Rabbi. Kendilerini her türlü şerlerden, tehlikelerden, belalardan, afetlerden, hastalıklardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Senin razı olmuş olduğun işlere muvaffak eyle ya Rabbi. Senin razı olmadığın amellerden cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Senin razı olmadığın işlerden cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Rızana uygun işlere muvaffak eyle ya Rabbi. Cümlemize bu topraklara gelmek nasip eyle ya Rabbi. Niyetinde olup da bu topraklara gelemeyenlere buralara gelmek nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. MUHAMMED'ÜL EMİN Vakfı gönüllüsü olan abilerimize, kardeşlerimize, medreselerimize zerre yardım eden abilerimize, kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Onları her türlü tehlikelerden, belalardan, afetlerden, hastalıklardan muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri de onları da razı olmuş olduğun amellere muvaffak eyle ya Rabbi. Esnaf olan abilerimize helalinden bol kazançlar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Bu dünyada Müslüman olarak yaşayıp son nefeste de kelime-i şehadet eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapayıp sen huzuruna gelmek nasip eyle ya Rabbi. Kimin ne niyeti varsa, ne dua yapılmasını istiyorsa onları da MUHAMMED'ÜL EMİN Vakfı'ndaki kardeşlerimizin ne niyeti varsa onların da niyetlerinde Ya Erhamer Rahimin kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin velhamdülillahi Rabbil alemin.